İnşallah Türkiye yeniden İslam alemine öncülük edecek ve inşallah yeni bir dünya Erbakan hocamızın müjdelediği gibi onun yetiştirdiği talebeler tarafından, onun evlatları tarafından, sizin gibi samimi, sadık, gerçek milli görüşçüler tarafından kurulacak inşallah. Niçin bu mayaya ihtiyaç var? Cevabı çok basit. Çünkü İslam alemine öncülük yapabilmek için, yeni bir dünyayı kurabilmek için aynen Erbakan hocamız gibi gerektiğinde meclis kürsüsünden bana ne Amerika'dan, bana ne Amerika'dan diye haykırabilen devlet adamları lazım da onun için. Kendi istikbali, kendi geleceği için değil, Allah rızası için siyaset yapan devlet adamları lazım da onun için. Reel politik yapan değil,